Şimdi İYİ Parti'de durum iyi değil. Şimdi iki görüş var yalnız. Bugün bazı İYİ Partililerle konuştum. Mesela biri diyor ki Akşener bunu bilerek yapıyor. Parti daha güçlenecek. Nasıl olacak o iş dedim. Dedi ki bu işte altılı masa işte bir Millet İttifakı kazanacak, Erdoğan gidecek filan o hara güre içinde pek çok kişi İYİ Parti'nin milletvekili adaylarına çok dikkat etmedi. Yani böyle biraz gürültüye geldi. Bazı isimler var mesela bu istifa eden iki isim var son, hani biri Eskişehir bir de dün istifa eden. Yani biz onların ne olduğunu, seçildiklerini, aday olduklarını anladık ama yapacak bir şey kalmamıştı ve biz onların gideceğini biliyorduk diyorlar. Şimdi ciddi bir temizlik oluyor. Bunlar gittikten sonra parti daha sağlam olacak, yeni isimler gelecek. O zaman parti güçlenecek. Burası işte merkez sağın kalesi olacak. Yani dedim ki çok iyi niyetli bir bakış bana göre. Olabilir mi? Evet olabilir. Hani bazen safraları attık dersin. İlk başta böyle bir şey olur. Bir panik olur. Ulan ne oluyor? O gidiyor, o gidiyor filan. Ondan sonra kalanlarla ve temiz gelenlerle işte büyüme imkanı var mı? Evet var. Ama dedim ki yani şeyi çok net koyduktan sonra yani biz bundan sonra yokuz, her yerde kendimiz gireceğiz falan da söyledikten sonra bana göre artık biraz iş zorlaştı. Şimdi bana diğer görüşte zaten şey, yani Meral Akşener partiyi de bitiriyor, kendini de bitiriyor. Bu görüş daha bana mantıklı geliyor. Çünkü hani Meral Akşener bu bayrağı açmamış olsaydı muhalefete, Kılıçdaroğlu'na ve şimdi Özel'e ben yokum arkadaş sizle, asla gelmem, tek başıma gireceğim falan o kadar gerdirmese belki hani partisinde temizlik yapıyor şeyi olurdu ama partisini nasıl tutacak? Şimdi Meral Akşener'in partisinin öyle aman aman bir oyu yok ki işte İTKK ancak işte 8,5 9,5'u anca buldu yani tek başına eski şey olsa barajı geçemiyor. Yani o durumda aslında. Bu bana göre 3'lere 4'lere kadar indi şu anda. <clears throat> Bence Meral Akşener'in başı bu akçalı işte biraz sıkıntıya girecek. Bu 132 milyon diyor ama pardon o 132 mi diyordu? Ne kadardı para? Her neyse 132 milyon lira evet. Ama söylenen başka yani 1 milyar lira deniyor mesela. 1 milyar lira 30 milyon dolar falan eder. Yani işte bu masadan indi kalktı falan sıralarında böyle bir takım dedikodular çıkmıştı. Böyle paralar gitti geldi diye. Tabii bunları kanıtlayamamız mümkün değil ama partililer konuşuyorlar. Şimdi bu 132 milyon lira bence bir para konusunun ortaya atılması. Bu iş daha da büyüyebilir. Çünkü bugün esas konuşulan parti içinde 1 milyar lira. Kasadan kaybolan değil, 1 milyar lirası mı var partinin diye konuşuluyor. Bu Meral Akşener'in aleyhine bir durumdur söyleyeyim. Ama Meral Akşener şunu düşünüyorsa ki dün akşam biraz söyledim. Ya arkadaş bu iş olmadı, beceremedik. İşte arada da bu indi bindi oldu. Ama işte o indi bindi niye oldu? Bakın onun sırrı hala yok. Yani o bir anlık öfke sonra geri dönüş falan anlatamazlar bana. O gün de söyledik. O akıl almaz bir şeydi o. Yani durup dururken fırla masadan burada kumar oynanıyor de, bunlar vesayet masası de, hop dudu but dudu de, 24 saat sonra geri dön hiçbir şey olmamış gibi yola devam et. Ondan sonra da seçimi, yani seçimin ters açıklanabilmesine o olay şey sağladı. Olanak sağladı. Yani ben iddialıyım hala. Bu seçimi muhalefet kazandı kardeşim. Öyle açıklandı. Ama işte mesela onun bahanelerinden biri oldu. Şimdi yani insanlar o konuyu kabullendiler. Adam dedi ki ya işte kardeşim tabii ya işte Kılıçdaroğlu aday olmayacaktı, oldu. İşte masadan kalkmayacaktı, kalktı, oturdu, o oldu. İşte orada cemaatçıları liste başı yaptılar. İşte oradan oldu. Burada Atatürk'e küfredenleri getirdiler oradan. Yani normal yani bir sürü oy kaybetti. Oy kaybı falan yok. Bakın ben inanın söyleyeyim, ben yani bir tek MHP'lilerde gördüm şeyin tuttuğunu. Terör örgütü Kandil talimat veriyor. İşte oradan dolayı hani AKP'ye MHP'ye kızıp da Cumhurbaşkanlığı seçiminde <clears throat> Kılıçdaroğlu'na verecek olan bir kesim tamam ama seçimin sonucunu onlar değiştirmedi. Yani propaganda tuttu. Zaten AKP'ye verecek olanlar da o beyinlere iyice yerleşti. Bunlar tabii canım terörist canım, onlar dağdaki teröristlerden alıyor. Apo emrediyormuş. Lan Apo'yla başkaları konuşuyor. Mektuplaşıyorlar, gidiyorlar, geliyorlar, şakalar, makalar, yani yaptırmayın. Esas şey o, şu anda da HDP ile görüşmek için bin takla atıyorlar. Görüşüyorlar da HDP ne yapıyor bilmiyorum. HDP red mi eder yoksa, ama haklıdır. Yani mesela işte yasa çıkarsa kayyum atanamayacak bundan sonra. Yani Süleyman Soylu demişti bunlar istedikleri kadar kazansınlar kardeşim, ben kayyum atacağım. Ama öyle de yaptılar yani. Ve Türkiye'de mesela hiçbir şey yapılamadı. Çünkü hukuk yok, kanunlar işlemiyor, anayasa işlemiyor. O zaman ne oluyor? Ben yaptım oldu. Onun için şimdi onun garantisini alırlarsa, ama yani HDP onun garantisini alıp belki AKP'yi destekler bu seçimlerde, ama şunu söyleyeyim. Yani kanun çıkarsa ne olur? Velev ki kanun çıkardı AKP. Dedi ki arkadaş seçilmiş belediye başkanlarına kayyum atanması meclis kararıyla olur falan. Bir şey zorlaştırdı. Hemen yapar. Ya da uymuyorum dedi. Ya en güzeli şu anda Türkiye'de en rahat olay bu. Uymuyorum.
Efendim ama anayasa, hangi anayasa? İşte o anayasa mı var? Uymuyorum. Ne yapılabiliyor? İşte yapamıyoruz. Hiçbir şey yapılamıyor. Resmen açıkça anayasama uymuyorum dedi adam. Ben kabul etmiyorum dedi ya. Anayasa mahkemesi falan ben tanımam kardeşim dedi. Ben ne söylüyorsam o olacak. Ha? Bir şey oluyor mu? Olmuyor. Onun için yani HDP'ye de söyleyeyim. Hani güvenip tamam yasada çıkarılıyor. İstediği kadar yasa çıkarsın. Yarın siz Diyarbakır'ı kazanırsınız. HDP olarak söylüyorum. Yarın Diyarbakır'ı kazanırsınız. Öbür gün kayyum atar. Ama yasa, anlamadım. Ne yasası? Ciddi misin? Allah Allah. Ne enteresan. Yasa. Biz mi çıkarmışız onu? Aa, çocuklar bir bakın bakalım biz mi yasa çıkardık? Efendim çıkarmışız ama mühim değil. Yani biz onu şey olsun diye çıkardık arkadaşlar. Ha tamam o zaman hadi canım hadi çık dışarı, çık dışarı. Ne yapacaksın? Hiçbir şey yapamaz. Şu anki Türkiye'nin açmazı burada. Bütün dünya bu oyunu görüyor. Bir tek Türkiye'de var. Kore'de var tabii yani. Kore'de bu yok ama bak Kore'de bu yok. Ben hani bazen Kore diyorum sonra düşünüyorum. Çünkü Kore'de tek adam ve ona tapan adamlar var. Ya muhalefet yok, bir karşı görüş yok falan. Hiçbir şey yok orada. Zaten yok. Onu ayarlamışlar. Bizimki ondan farklı. Mış gibiyiz biz. Demokrasi varmış gibi. Mesela anayasamız var bizim şimdi. Netice olarak anayasa var mı? Var. Peki işliyor mu? Sana işler ama. Yani adam bana öyle gülüyor. E şekerim sana işleyecek tabii. Bana işlemiyor diyor. Çünkü bana yasa bu. Senin anayasan benim bana yasam. Yani öyle diyor saray. Bana yasa. Senin için anayasa. Canına okurum. Ha istersen bak bir ihlal etmeye kalk. Kırarım bacaklarını. Aynen bu durumdalar. Ama oraya yönelik bir şey olacaksa o yasa bana. Bana yasa bu, anayasa değil. Değil mi? Onun için hepsi olabilir. Ama Meral Akşener'in ben yani hiç anlatması çok zor olur. Yani hiçbir şey yok. Ben tamamen kendim böyle öfkelendim, masadan kalktım, sonra geldim falan. Sonuçta bu iktidara ve onun destekçisi içerideki ve dışarıdaki odaklara en güzel malzemeyi verdi. Vatandaşın ikna edilmesinde önemli bir faktör oldu. Öyle bir şey lazımdı ki seçim sonuçlarını ters açıkladığın zaman vatandaşa anlatabilesin. Onlar da ha tabii ama doğru bak şimdi o oldu, o oldu, bu oldu. Yani Kılıçdaroğlu'nun şeyi de olur. Bak hepsini çok güzel planladılar. Kazanacak aday. Bak onu da baştan konuştu. Şimdi bir sürü insanın kafasında şey var. Hakikaten ya Kılıçdaroğlu olmasaydı kazanırdık. Hayır kardeşim. 45'e 55 almışsın zaten. Bunu çevirebiliyorsa Kılıçdaroğlu yerine kim gelirse gelsin aynı numara yapılacaktı belli. Sonuçları böyle açıklayacaklar. O tamam. O halledilmiş. Ama işte makul şeyler koymak. İşte o kazanacak aday lafı bir kere beyinlere sokuldu. Ulan Kılıçdaroğlu olursa kazanamayabiliriz. Hala bana kimse cevap veremiyor. Kim oy vermedi?
Yani Erdoğan gitsin diyen. Çünkü Kılıçdaroğlu yerine diyelim ki İmamoğlu aday oldu ya da Mansur Yavaş oldu. Sorum hep şuydu benim. Niye oy veriyor bu adaylara? Erdoğan gitsin diye. Değil mi? Değişen bir şey var mı? Ha İmamoğlu'nu koydun, ha Kılıçdaroğlu'nu koydun. Sonuçta Erdoğan gitsin diyen niye birdenbire gitmesin diyor? Aa, o gelirse, gerisi aynı duruyor zaten. Anlatabiliyor muyum? Yani o kadar zayıf bir argüman ki. Fakat Meral Akşener birinci numara onu yaptı. Kazanacak aday. Milletin beynine bir girdi. İki, masadan kalkma. Gittim geldim oturdum. Üç, döndükten sonra asık bir suratla böyle hani beni iteliyor, tehdit ediliyorum der gibi. O da milletin beynine girdi mi? Meral Akşener görevini yaptı. Şimdi rahat yaşamak istiyor belki. Son vuruşları yapayım. En azından kendimi gömeyim. Unutayım. Yani şöyle bir biraz işte yok olurum ortadan. Ha ya da direkt AKP'ye geçer yani ne olacak ki? Yani orada çünkü onun bir şeyi yok. Ters bir yaptırımı yok. AKP son derece güçlü iktidarda, işte Erdoğan'da duruyor. Geçtim dese ne olur? Yani yarın Cumhurbaşkanı yardımcısı yaptım dese kim ne diyecek? Ya da ne olacak? Yani aa yapamazsın mı diyecekler. Tam tersi. Partisini bile ayakta tutar vallahi. Söyleyeyim size.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.